Metin iki Lodos'un yeni bir bölümünden hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Challenge'ımız doğrultusunda gelişmeye devam ediyoruz. Bu gelişimlerin çoğunu da canlı yayınlarda yapıyoruz. Lütfen Twitch ve YouTube'daki bildirimleri açmayı unutmayın. Twitch kanalımı bilmiyorsanız da editörüm ekler. Twitch T V Auron Metin iki. Yine güzel gelişimler gerçekleştirdiğimiz bir video oldu. Bu gelişime özel hype'ınızı, like'ınızı, aboneliğinizi ve yorumlarınızı alırım. Yorumlarınız benim için önemli. Gerçekten beni geliştirmeye yönelik olan yorumların hepsini okuyorum ve kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Birkaç modumu düşüren yorum ben de alıyorum. Ama inanın benim modumu kimse kolay kolay düşüremez. Yorumlarına kalp atıp geçiyorum yani. Ben o kadar umursamıyorum. Lafı daha fazla uzatmayayım. Hepinize iyi seyirler.
No, there ain't no stopping us.
Arkadaşlar geldik beta map'e. Şimdi burada bossların, bossların her şeyin içinden geçeceğiz. Seri seri döneceğiz. Ama onun öncesinde hızlı dönebilmek için kesinlikle şuna ihtiyacım var. Rüzgarın ayakkabılarına. Bir tane elli dokuz epe alacağım. Maksat iki yüzde koşayım. Hızlı hızlı bossları döneyim. Ben ilk boss'ta kayda girerim. Arkadaşlar telefonum çaldı. Metin hasarını gösteremedim. Ama Triton'un şöyle bir hasarımız var. Muhtemelen bu bizi keser gibi gözüküyor ama yaşamımız var. Yaşamla destekler bir şekilde bunu keseriz. İçerisinden çok güzel ganimet atıyor bu arada. Keşke şeytanlı itemleri üzerime alsaydım. Şeytanımı arttırsaydım. Bunu daha rahat keserdim. Ama hemen gidip elması artı dört basarsak bunu da keseriz diye düşünüyorum. Şöyle birinci tritonu sizle beraber patlatalım. Ondan sonra ben bunlara dönerim. Hasılatı size gösteririm. Evet abi geldik şuradan hortlağa, kurtuluş yelpazesi, elektromanyetik palası, ejderha bıçağı, hortlak dişi kılıcı hepsini toplayacağız abi. Bunların hepsini satacağız. Burada deli gibi yank yatıyor. Şu an serverda hep kuponları beşe. Bizim kestiğimiz her boss bir hep kuponu gibi görebilirsiniz. Güzel abi, çok güzel. Geldik elmasımızı da artı dört yapmaya. on tane fasulye var. Umarız bizi yormadan geçer. Şöyle artı üç yandı. Tekrar basalım. Geçmiyor. Pembeyi kullanacağım bu sefer artı üç olursa. Şöyle pembeyle sağladım. Artı dört oldu. Tamamdır. Tek beç koyma. Gayet kafi bir simya. Şöyle bunu da taktık. Triton'a olan dayanıklılığımız artar. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle sadece iki boss kestim. Üzerime gelenleri hemen satacağım. Ondan sonra hızlı hızlı döneceğim. Bir de bakayım doksan level ödüllerim gelmiş mi? Hırsız eldiveniyle işimiz yok. Altın kenetleri de satalım. Belki tecler vesaire işe yarar. Dediğim gibi sadece üç boss kestim. beş M para geldi. iki dakikamı almadı. Çok iyi abi. Tekrar map'i dönmeye, talan etmeye devam edeceğiz. Şöyle ork direnişli zırhlarımız gelmiş. Bunları alalım. Buradan sadece zırhı ve kaskı alacağım. Posta kutusunu açalım. Ama önce petimi göndermem lazım tabii ki de. Aslında hepsini kabul edersem envanterim bayağı kötü hale gelir. Ama hepsini kabul etmek zorundayım arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Kutsama küresi veriyor on tane. Şunları da açarsak envanterimizde yer açılır zaten. beş buzun yazımız var. Bunları arkaya attık. Şöyle kara ejder zırhımız var. Kara ejder kaskımız var. Bunlar doksan altı level'da takılıyor. Gariban nereden bilsin? Ben hayatımda bu zırhları kullanmadım. Hiç böyle sunucuya başlamadım. Şöyle bir altın zodyak sandığımız var. Açtık abi. Zodyak başlık çıktı. Çer çöptür. Bunu yere atabiliriz. Ee, Ondan ziyade şu Efsun nesnelerini üst üste koyalım. Envanterimizi kirletmesin. Şunu da arkaya atalım. Şunları da şu an için işimiz yok. Arkaya atabiliriz. Soma kürelerini de buraya salladık. Hatta şurada üst üste binmiyormuş. Okey abi. Gidelim map'e farm yapmaya. Arkadaşlar süper taş eventi varmış. Şimdi her patlattığımız metinde gideceğiz abi. Envanteri boşaltıp geleceğiz. Aynı C H'de komple atar bu arada. Aklınızda olsun. Bunları seri seri keselim. Çarımız da çok şükür dayanıyor. Ölmüyor. Benim için önemli olan buydu. Biraz da yaşam takviyelerimiz olmadı. Bu arada metinleri patlattık. Ben buradaki hasılatı toplayayım. Satayım geleyim. Arkadaşlar biliyorsunuz bu karakterimiz Safir'deki karakterimizin yan çarı. Şu an süper taş etkinliğinde bize lazım olan tek şey yarası sandığı. Şöyle tıkladık. Saldırı iksiri verdi. Bir daha vurdum. Güneş üstü. Ulan çok lazım. Versene lan bir kere. Yine saldırı hızı verdi. Şu yüz ellilikleri açıp açmamak konusunda kararsızım. Ama muhtemelen açacağım. Şöyle tıkladık. beş x geçit bileti ve kontenjanımız bitti. Maalesef çıkmadı. Bakalım şamanda deneyelim. Belki şamanda çıkar. Şöyle şamanın ekranına geldik. Bunda da kaplan paramız var. Umarız çıkar. Şöyle vurduk bir tane. Ayözütü geldi. Bir tane daha vurdum. Yine ayözütü. Bir tane daha vurduk. Saldırı iksiri. Şundan da bir hakkımız var. Bunu da salladık. Yok maalesef sadece ayözütü çıktı. Sağlık olsun. Robin'i alsaydık bizi çok rahatlatırdı. Biz map farmına devam edelim. Arkadaşlar şöyle beşli mağrurluğun metni de bulduk. Bunları da keseceğiz seri seri. Umarız buradaki slotlara çarımız dayanır. Şu an burada dediğim gibi hazine yatıyor. Bunları döneceğiz. Gelen yanklarla da bir stok yapacağız. Arkadaşlar metinlerin içinden geçiyoruz. Tecrübe yüzüğü satıyoruz. Bayağı para ediyor şu an. Onun dışında her iniş çıkışımda on M para bırakıyor. Bol bol app kupon toplayacağız. Ama bu serverdaki app kuponu fiyatları ve simya fiyatları diğer sunucuya göre çok daha pahalı. Bu biraz bizi geriye atacak ama amacımıza ulaştıracak. Bu serverda amacım bir haftada Zodiac çıkmak. Şöyle sizle de beraber bir metin patlatalım. Geldik. Hemen silahları toplayacağız. Teclere çok önem vermiyordum. Artık tecrübe yüzüklerine çok önem vereceğim. Çünkü tecrübe yüzükleri dehşet para ediyor. Ben burayı toplayayım. Bir metin hasılatını size gösteririm. Şöyle bir metin raporunu verecek olursam da şu envanterimde gördüğünüz ürünler hemen hemen beş tane tecrübe yüzüğü atmış. yedi buçuk M, bu da bir app kupon demek. Şu an kestiğim her metinden yank haricinde bir app kuponu alıyorum arkadaşlar. Bayağı iyi, bayağı worth. Ama biraz göz yoruyor. Yapacak bir şey yok. Işığı kapattık. Çil çil farmlıyoruz chatle beraber. Ben farmlamaya devam edeyim. En sonunda size stoğumu gösteririm. Arkadaşlar bir tur daha geldik. Böyle envanteri boşaltıyoruz seri seri. Bundan sonra şu artı altı büyük mamaları vesaire petime yedireceğim. Pet için gerekli malumatları aldık. Bunlara da toplam yirmi M paramız gitti. Hatta yirmi M'den daha fazla ama petimiz elit olduğu için o peti kasmaya değer. Seri seri bunları satalım. Bakalım kaç yank gelecek. Bu arada tecleri de bir buçuk M'den satıyoruz. En büyük desteği tec alarak verirsiniz arkadaşlar. Çelikleri de bir deneyeceğiz. Mesela atıyorum bir adam şimşekle getirir. Rüzgara ihtiyacı olur. O yüzden çelikleri de bir pazara atıp satmayı deneyeceğiz. Elimize yapışmıyor. Yere düşüyor, topluyoruz. Ama inanın çok zorlayıcı bir serüven benim için. Vayne olsaydı bu kadar yorulmazdım. Gerekli malzemeler geldi. Paramızı da sürekli pazar çarına veriyorum. Hemen değerlendirsin diye. Buraya toplamda yirmi yirmi beş emlik bir yatırım yaptık. Şöyle geldik. Petimizi çağırdık. Gelişme dedik. Malzemelerimizi koyuyoruz. Petimiz kırk bir level. Çok güzel. Bunu da yere düşen zırhlarla vesaire ıvır zıvırla besleyeceğim arkadaşlar. Böyle bizden çok yan götürmeyecek ama yanımızda ilerleyecek. Çok güzel oldu. İlk ruh taşını da sizle beraber okuyalım dedim. Vurduk baba. Hata dedi.
Daha derecemiz var. Şurada da kötü ruhlarımız var. Bir tur daha okuyalım. En azından G iki yapalım. Yine hata verdi. Derece tekrar kontrol derece kurtarır. Şöyle tıkladık. Geçmeyecek sanırım. Ama aşağı tabakada geçmemesi iyi. Bunun bir ortalaması var arkadaşlar. Ne kadar aşağıda yakarsa yuk- yukarıda o kadar az yakıyor. Bilginiz olsun. Ee, bunu denedim, test ettim. O yüzden şu an yakması beni üzmüyor. Daha çok kolay geçmesine yarıyor ilerleyen safhalarda. Bunun ortalaması da otuz dört ile otuz sekiz arasıdır arkadaşlar. Bu kadar yeter sanırım. Bir tane daha okuyalım hatta. Tamam, bu kadar yeter. Yerdeki hasılatı toplayayım ben. Sürekli farm atıyorum. İnanın gözlerim çatlayacak. Şu an on dördüncü saatteyiz. Şöyle envanterimizi bir tur daha boşaltıyoruz. Piyasa inanılmaz yüksek. Tamam, çok güzel farm yapıyoruz ama normalde şu an bu saatlerde lerin fiyatlarının bir M falan olması lazım. Ama şu an altı yedi M. Kötü oldu bu durum bizim için. O yüzden biraz yangı biriktirmeyi düşünüyorum. İnsanlar belki örümcekten çıkınca hep harcamaya başlarlar. Simyaları üste atarlar. Hem simyaların piyasası düşer hem de hep kuponlarının fiyatı düşer gibi bir düşünceye girdim. Bir risk alacağım. O yüzden şu an yangı koruyacağım. Farm atmaya devam. Şimdi biraz da karanlık sandığa atan bossları döneyim istiyorum. Devam abi. Arkadaşlar bir ton konuştuğum, anlattım ama kayıt almayı unutmuşum. yirmi dört tane karanlık sandığımız vardı. Şöyle açtık. Bir tane yakut küpe verdi. Bir tane safir küpe verdi. Cennetin gözyaşı küpe verdi. Bunu pazara atarız ikisini. Bunu da bilmiyorum. Yarın bir kritiğini yaparız. Şu an çok kıymetli değildir. Cennet kolyeyi de yere atabiliriz.
Şimdi.
Elimizdeki yankla da hep kuponu almaya karar verdik. Yapacak bir şey yok. Çok saçma bir piyasa var. Paramız enflasyonda erimesini istiyoruz. Hepsiyle hep kuponu toplayalım. Çarımızı da sürgüne bırakalım. Duruma göre yarın M farm yapıp yapmayacağıma karar vereceğim. Güzel abi. Şu an burası server başında aldığımız yabileri bile karşılamıyor. Haberiniz olsun. Arkadaşlar şurada yatan içeriği az çok tahmin ediyorsunuzdur. Şöyle hepsini açacağım abi. Bu arada arttırmaların birçoğunu kullandık. Tüm sandıkları açtım. yirmi tane kutsama küresi, kan taşı, küçülen kafa. Bayağı bir pot çıktı. Bunları da basarız. Envanterimiz temizken kullanırız. Şöyle şunları da açalım. Toplamda doksan sekiz adet de kor geldi. Bunlar yontulmuş oluyor aynı zamanda. Ondan ziyade yüz yetmiş iki tane efsunumuz var. Bunları biraz kullandık. yüz bir tane arttırmamız var. Bunları da çok fazla kullandık. Buranın çırak sandığı içeriği bayağı iyi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Güzel abi. Şimdi birazdan bir arkadaşımızdan yabi alacağız. Ondan sonra çarı otomatik hava atacağız. Arkadaşımızdan da yabi aldık. iki kuponu karşılığında sekiz adet. Şimdi ver elini sürgün. altı saatlik kuru elimizi de aldık. Umarım sürgün dolmamıştır. Ejder altına gitmeyi düşünmüyorum. Yanıma çar atarlar. Farklı bir yere götüreceğim. Her zaman çarlarımı kastığım yere gideceğim. Hem de çarımın dişine göre bir yer olduğunu düşünüyorum. Sabah görüşmek üzere. Arkadaşlar sandıkları da açma kararı aldım. Bu sunucuda ekstra çar kasmayacağım. Buradan çıkan yeşil iksirlerle hızlı kassın. Şöyle beş tane attı. Hızlı hızlı açayım. Ve bu kadar sandık açsaydık bir tane liderin kitabı çıkacakmış. Böyle salaktan devam edeyim. Çoğunuz bana kızacaksınız ama gerçekten yeşil iksirle kasılmak demek çok daha fazla vurup çok daha hızlı kasılmak demek. Dediğim gibi ben bireysel oynuyorum bu sunucuda. O yüzden buradan çıkacak lider kitaplarına ihtiyacım yok. Zaten çar kasar.
Bir ile Z Ç'de beraber falan kasarsak o zamana kadar çiçek çocuğu da biriktiririz. Bu hamleyi bir kere yapacağım. Yarın yapmayacağım. Şu oto
Arkadaşlar dün gece yayını kapattım. Bilgisayar kapanmış. Onları on dörtte üç aya kadar fırlamış. Onun dışında simyalara bakalım beraber. Daha yeni uyandım. Sesim kötü gelebilir. Antika Yakutlar doksan eme çıkmış. Saçma bir sunucu oldu. Master'a bakalım. yedi eme çıkmış. En mantıklısı hep kuponu stoklamak. Elimizdeki yankla hep kuponu alalım. Biraz daha hep kuponu aldık. Şimdi şöyle sürgünü açacağım. Hiç beklediğim gibi değil. Sanırım biraz daha app takviyesi yapmamız gerekecek. Tahminimden çok kötü arkadaşlar. Ben map farmıyla eskiden map'e girdiğimde app kuponları bir M oluyordu ve bu kadar erken giremiyordum. Dördü bunu çok dillendirdim ama maalesef kötü yani, yapacak bir şey yok. Şöyle sürgünü atayım, ben uyumaya gideyim.
Arkadaşlar çarımız doksan üç doksan dört olacak. Şöyle petimizi de elli beş level'a atacağız. altı nokta sekiz E P'si var. Güzel, sıfır virgül altı altı, sıfır virgül altı arttı. yedi nokta dört E P'si var elli beş level'da. Bu pet bayağı güzel bu arada. Bakalım level kasacağız. doksan beş olalım. Tüm kararlar alacağız. Ona göre ilerleyeceğiz. Arkadaşlar yayındayız. Biraz chatle muhabbet ediyoruz. Şöyle çarımız doksan beş level olacak birazdan. Nasıl olacak? Nefrit'teki Triton'u kesince yanından atan slotlarla av görevini tamamlayacağız. on beş X P'mizi alacağız. Şöyle doksan beş level olunca bu itemleri de giyebileceğiz biliyorsunuz. O yüzden bunları bir efsunlamasyon işi yapacağım. Yani ne gelir? elli S T R iki bin E P falan gelir, bırakırım. Zaten defansları çok yüksek olduğu için yüzde kırk hasar azaltma olduğu için sunucuda rahat rahat dayanabiliyoruz. Şöyle on dört tane efsunumuz var. Bakalım. yirmi büyü hızı. Veselik bir şey gösterme lütfen. Hepsini on beş verseydi bırakırdım bu arada. Devam edelim abi. iki element geldi. beş T P absorbe var. Bu item kalır. Gayet güzel. Şöyle kaska geçtik. on şimşek. Yine şimşek. Rüzgarla bir kombin verirsen bizim için çok iyidir. Şeytan. Yine şeytan. Element göstermiyor. Yani dümdüz yirmi şeytan gelse bile kalacağım bu itemi. Niye diyeceksiniz? Dediğim gibi bizim defansa değil saldırıya ihtiyacımız var. Şöyle artıları da atayım. on beş rüzgarda şimdilik dursun. beş yarı. on şimşek on şeytan olmaz. Bunu bırakalım. Biraz efsun alalım. Bu arada chat düzeltti. Ben bakmadım. Bu itemlerin seviyesi doksan altı level'mış. Hallederiz. doksan altıya da bir şey kalmadı zaten. Dümdüz on beş rüzgar işime yaramaz. Dediğim gibi ama ısrarla hiçbir şey gelmiyor şu an. on şeytan, beş kanama, altı rüzgar, altı şimşek. Ortaya karışık bir şeyler geldi. Aslında hükümdarda kanama işimize yarayacak. O yüzden kalsın. Yani çok da buraya hep harcamak istemiyorum açıkçası. O yüzden bıraktım. Şimdi şöyle burada bir korumuz var. Kor altyapımızı açalım. Bakayım Yakut Makut belki bir şeyler götürürüz ileriye. Bunları açayım geleyim. Arkadaşlar bir arkadaşımız geldi. Sana donate vereceğim dedi. Bir tane antika Yakut bir de bir em nakit para verdi. Çok sağ olsun. Çok teşekkür ederim. Eyvallah reis. Yani ne farma yaptın ettin bilmiyorum ama ben bile antika Yakut kasamadım bu sunucuda. Şimdi biraz altyapımız var. Pazar çarımızdan onu getirelim. Yukarı doğru vururuz bunları. Bir önceki kayıtta biraz modum yoktu. Hemen modumuzu düzelttik. Şöyle Ender'e attım simyaları. Bakalım kaç tane ne alabileceğiz buradan. Biraz da altyapımız var biliyorsunuz. Ama her zamanki gibi yeni sunucu şansları. Bir tane bile antika yakut alamadık diyecektim. Bir tane geldi. Böyle devam edelim. Yakut'ta ileriye gidemiyorum. Dün Efso'yu da yaktım zaten biliyorsunuz. Şöyle safirler cayır cayır geçiyor. Niye? En değersiz simya olduğu için. Şu Grena'yı alsaydık bari. Grena'yı alamadık. En azından üste giderdik Grena'da. on x'e bakalım. on x'imizde ne var ne yok hiç bilmiyorum. Geçme kanka, sen de geç. İyi, bir tane aldık. İşte gidebileceğimiz ne var?
Yakut teste gitmemizin hiçbir mantığı matematiği yok. üç tane var zaten. Grenada'da da her şeyden birer tane kalmış. Üste gidemiyoruz. on x'te gidelim abi. Elmas'ta gidelim. Belki bir şeyler çıkar. Takaslarız ederiz. Şöyle on x'i vurdum. bir de sıfır. Buna döndüm. Bu da yaktı. Hemen arkasına on x sıkıştırdım. Yine yandı. Geldik abi buna. Bir tane verdi. Elması da vurduk. Elmas da yandı. Efso'ya geçti. Şöyle atabileceğim ne var? Paso safir var zaten. Vurduk safiri. Yandı. Elması da vurdum. Elmas geçti. İyi, çift beceri büyü savunması gelmiş. Bunu değerlendiririz. Ama gerçekten oranlar rezalet durumda. Bunu tüm içtenliğimle söyleyebilirim. Şöyle yakutumuz var. Bunu da atalım. Yandı. Bu da yandı. Arkadaşım verdiği iki donate havaya uçtu. Hiçbir anlamı kalmadı. Sağlık olsun. Yapacak şey yok. Devam. Ayaz yayınlarından sevdiğim bir dostumdur. Şöyle iki tane antika yakutu varmış. Normalde o da yüksek bütçe oynar. Dedi ki bunu üste at. Geçerse kendime Mitsi Grena alayım. Kendimizi güldüremedik. Ama inanın kendimden çok bu adamınkini geçirmek istiyorum. Şöyle salladım. İyi güzel. Kardeşim Mitsi Grena'sını alacak. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. Şöyle Ayaz'a verelim. Hayırlı olsun kanka. doksan dört level av görevini de bu şekilde yapıyorum. Damage'imi düşürüyorum. Triton'un yanından çıkan slotlarla görev sayıyor. Şöyle birkaç dakika bırakırsak siz de görürsünüz. Evet, gördüğünüz üzere sayıyor. Damage'imi azalttım. Tamamen dük mantığıyla bu görevi de hallediyorum. Arkadaşlar geldik. Şuradan av görevimiz bitti. Tıkladığımız anda doksan beş level'ız. Belki hükümdar farmı için giderim. Ormana çıkarım. Chat'te kritiğini yapacağız bu işin, ona göre çıkacağız. on bir tane karanlık sandık kas. Şunları da açalım. Belki bir şeyler çıkar. Dün bir tane yakpe aldık biliyorsunuz. Yakpe şu an çok kıymetli değildir. Ama ilerleyen günlerde Zodiac başladığında kıymetli olacaktır derken bir adet titan aldık. Çok güzel abi. Herhalde server'ın ilk titanı falan olabilir. Şöyle salladık. Cennet gözyaşı bilezik artı altı. Bu da para eder. Bunu da satarız. İyi abi güzel. Birazdan rüzgarlı bir bilezik arıyorduk. Buna efsun atarız. Bereket versin. Bu arada oyunda aşırı hileci var. Arkadaşlarımız şu an hilecileri protesto ediyor. Yani elimizden gelen bu. Yapabilecek başka hiçbir şeyimiz yok. Bakalım, umarız istediğimiz gibi bir sunucu olur. Sunucunun istediğimiz gibi olmamasının en büyük sebebi hile arkadaşlar. İnsanlar kattan çıkamadı. Meleğe girecek adam simya atamadı. Simya atmadığı için piyasaya simya girmedi. Ama hileciler bir ton yang soktukları için piyasaya app kuponların fiyatı arttı. Şu an bu sunucuda emekle bir şey yapmak kesinlikle mümkün değil. Özetle şu an farmın hiçbir kıymeti yok. Açıkçası boşa farm yaptığımızı düşünüyoruz hepimiz. Ben dün kasılmak için arkadaşlar yabilerin karşılığında bu kadar bir app kuponu borçlandım. Şu an kastığım app kuponu sayısı yirmi yedi, sekiz, dört, yirmi iki, altı daha yirmi sekiz. Bir tane daha app kuponu kasarsam map'ten borcumu ödemiş olacağım. Bir şey demiyorum. Umarız iyi olur. Ama bu sunucu için umutlarımız hayli tükendi. Safir'e bir anda dönebilirim. Bilginiz olsun. Kimse bana kızmasın. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar şöyle bir bileziğimiz var. Ormana çıkacağım. on beş rüzgarlı bir kombinasyon arıyorum. Umarız istediğimiz gibi gelir. Abi bu da işe yaramaz. Düşük oranlar. Şöyle devam edelim. Tekrar on beş ateş geldi. Maalesef bir şey yakalayamadım. Şöyle titan kalkanımıza da biraz efsun atalım dedim. Şu an sersem efsunu bizim için kıymetli. Tabii V S'lik bir şey gösterirse çok daha kıymetli olur. Mesela auram olsaydı böyle bir kalkanı bile bırakırdım. Çok bir şeye ihtiyacım yok çünkü. Sersemlikle güzel bir şey verirsen mutlu edersin. Yavaşlama olmaz. on iki zeka on şeytan. Abi bu da yaramaz. Bu da olmaz. Şunun yanına sersemliği bıraksaydı çok güzel olurdu.
Biraz daha hep harcayacağım. Çok fazla item efsunlamayı düşünmüyorum artık. Full farmla yapacağım buradaki çarımı. Ama temel ihtiyaçlarımız için lazım sanki. Şöyle devam edelim. Şeytan or, saçma saçma efsunlar. Sersemlikli bir kombinasyon arıyoruz. Sersem var sadece. Yani şu an bunu kullanacağıma bunu kullanırım daha iyi. O yüzden bunu da değişeceğim. Hepsi full oran olsaydı çok güzel bir kalkandı bu arada. Ama şu an burada bu işe yaramaz. Biraz önce komacada attı, onu kestik. Zırhımıza sallayalım. Kırıldı. Yaşam taşını atayım abi. O da kırıldı. Tekrar depoya koyayım. Depoda kalsın ya da üstüme alayım. Kalkana da bağlı efsunlarımı atacağım. Hep harcamak istemiyorum bu sunucuya. Şöyle bağlı efsunlarla da sersemon şeytan geldi. Altıda çevikliği var yalandan. Kalsın. Şuradan şimdi yakut küpemiz var. Buna da biraz artı basarım. Artı altı yapsam şu anlık benim için yeter. Hükümdarda dayanmasını istiyorum çarımı. Şöyle benim bir sürü kutsama kürem vardı. Depodan onları alayım. Hatta şurada da bir tane varmış. Bunu sallayalım bakalım. Geçme. Ha geçti, güzel. Biraz efsun nesnesi alacağım. Biliyorsunuz P yirmi şeytan yakalamak o kadar zor değil. Umarım büyük konuştuğum için oyun bana bu azizliği yaşatmaz. Şöyle on altı tane atalım. Yeterlidir. Daha fazla item efsun atmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bir tek işte zırhı mırhı, rüzgarlık itemimizi yaparız. Gerisini her şeyi hazır alırım. Şöyle başladık. altı şeytan, altı hayvan. on yarılı yirmi şeytanı da çok isterim bu arada. V S'lik bir şey gelirse hayır demem. altı şeytan, altı şeytan, <laughs> altı şeytan, yirmi şeytan. Çok zor değil. yirmi or değil. Şeytan yine. yirmi mistik. Burayla gelmezse şaka yapmıyorum. Direkt yukarıdaki bağlı efsunları üzerine sürüklerim. Mantıklı değil. Yaya atmam lazım biliyorum. Ama ben bu sunucuda daha fazla kalmak istemiyorum galiba. Biraz hevesim kırıldı bu sunucuya karşı. Hadi durun bir on iki tane daha alayım. Geldik. Burayla gel artık. on şeytan, on şeytan, altı şeytan, yirmi hareket hızı. Hadi yavrum. Yorma artık. Hükümdar farmı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden Y P'ye efsun atıyorum. on şeytan, sürekli on şeytan geliyor. Biraz daha çekeceğim. dört K ipimizi mi ne yedi bilmiyorum artık. yirmi şeytan dümdüz geldi. Bunu da artı altı basarız. Titan'ı da artı altı basarız. Hükümdar farmına doğru yavaştan kayarız arkadaşlar. Titanımızı da artı altı yapalım dedik. Bir kamera açısı değişti. Dükkana misafirim değil. Hatta direkt ortağım geldi, öyle söyleyeyim. Böyle artı altı yapsak gelen beş koymayla belki hükümdara dayanır çar. Rüzgarımız da eksik bu arada. Rüzgarın olmaması bize büyük dezavantaj. Titan biraz kanser bir itemdir. Hepiniz bir önceki sunucuda bu titanlardan ne çıktığımı az çok bilirsiniz. Savaş kağıdı da pahalı. Üretmek istemiyorum. Samalar daha değersiz. Böyle tekrar artı beş olmadı. Ben bununla uğraşayım. Artı altı yaparım. Titanımız artı altı oldu. Artık bu aslan ağzını da satabilirim. Artık titanla uğraşırım. Şimdi bir de buna girişelim. Bunu da bir artı altı yapayım geleyim. Arkadaşlar bu da artı altı oldu. Şimdilik bırakacağım. Ekstra çarımıza sekiz beceri koyma aldım. Bu boşa çıkan itemleri de şimdi pazara atacağım. Simya ile vesaire bir şeyle takaslarım. Arkadaşlar bir arkadaşımız şöyle itemlerini donate'ledi. Galiba sunucuyu bırakıyor. O da seksen K'ya patmış, örümcekten çıkamamış. Yani ben de gitmeyi düşünüyorum. Değerlendiririz, şeyler yaparız. Arkadaşım verdiği zırha da şöyle bir efsun geldi. Belki düşük level farmcı arkadaşlar alır. Bunu da şöyle bir on beş M'den satalım. Diğer itemlerin de bir piyasasına bakacağım. Analizini yapar, pazara atarım. Simyalar da bize yardımcı olur. Bileziği değiştirme kararı aldım. Çarın rüzgarı Aşırı kırık. Kesinlikle on beş rüzgar bize şart. Şöyle bakalım. Umarız şeytanlı bir H P ile rüzgar kombini yakalarız derken on rüzgar yirmi ölümsüz işimize yaramaz. Şeytan lazım. Ölümsüzde herhangi bir slot yok burada. Rüzgar gelmiyor şu an. Server başında deli gibi rüzgar geliyordu. yirmi şeytan tek başına iş yapmaz. Bu da olmaz. on beş şimşek on delici. Zodyak'ta işimize yarayacak bir item. Şöyle kaska girişelim biraz. Buna da on beş rüzgar arıyorum muhakkak. on beş rüzgar dört şeytan kalsın. Yapacak bir şey yok. Bu da defansla belki bizi kurtarır diye tutmak istiyorum şimdilik. Bu bileziği de bilmiyorum kalsa mı kalmasa mı kararsız. Arkadaşlar tatlımdan borç aldık. Şöyle bir tane antika grena, bir tane antika yeşim. Umarız geçer. Yeşime ihtiyacım var şu an. Karı ormana çıkardık biliyorsunuz. Geldik simyacıya. Sunucuda simya şanslarımız her zamanki gibi rezalet. Şöyle salladık. Borcumuzu geri ödeyeceğiz. Bu geçti en azından. Güzel. Bir tane grena yakaladık. Kendisine bir tane antika grena borcumuz var. altı yüz altmış altı bir takviye getirdi. Bakalım borcumuz iki x mi olacak? Şöyle salladık. Evet, borcumuz iki x oldu. Bir bakayım. App kuponuyla map kuponuyla takaslayıp antika yeşim alıp borcumu ödeyeyim arkadaşımıza. Şöyle altı yüz altmış altıdan bir tane daha Matonix borç aldık. Umarız geçer, bir şey gelir. İnanın hiç ümidim yok. Crocs'tan da bir tane ödünç Antika Onyx geldi. Bunu da değerlendirelim. Hatta iki tane geldi. Bilmiyorum ödünç mü veriyor, donate mi yapıyor? Kendisine sorayım. Crocs kardeşim bize bunları donatelemiş. Şöyle deneyelim. Bari insanlardan gelen simyalar geçsin. Güzel. Bir tane Onyx geçti. Şuradan bir kritli bir şey alırsak direkt takarız. Salladık. Bir de sıfır. Güzel. İkincisi geçti. Delici blok yansıtma geldi. Bu işimize yaramaz galiba. Bunu takmayız diye düşünüyorum. Olsun. Satarız en azından. Elimizde birkaç simya var. Bunları satıp takasla makasla değerlendireceğiz arkadaşlar. Crocs'tan bir tane daha geldi Onyx donate'e. Haydi bakalım. Salladık. Yandı. Bunu olmazsa Crocs'a geri verelim. Çar ormanda dayanmıyordu. Efsun'u değiştim. Şöyle on beş rüzgar, otuz S T R, bir K P, beş E P absorbe geldi. Gayet güzel abi. Bakalım şimdi dayanmayacak mı? Dayanmazsa gidip bir bilezik çözeceğiz, geleceğiz. Arkadaşlar dün yabi veren arkadaşlarımızdan da kendisine dört hep kuponu borcumuz vardı. Şöyle dört hep kuponunu vereyim. Hayırlı uğurlu olsun. Kendisine teşekkür ederiz. Map'te bu parayı <laughs> bir saatte anca kasıyorum. Şöyle öyle düşünün. Twitch Drop'tan yağma peti geldi. Ondan sonra nazar geldi. Şuradan şimdi M P çarımı ayarlayacağım. yirmi şeytanlı silah fişini aldık. Ondan sonra bilezik bakalım yirmi şeytanlı düzgün. Arkadaşlar Twitch ödüllerinden Koridor İbrahim'i izlerseniz süre ödül alıyorsunuz. Bu ödüllerden bizim işimize yarayan iki eşya var. Onlardan biri nazar tılsımı, diğeri de toplayan pet. Dünkü eventte bu pet olsaydı dediğinizi duyar gibiyim. Farkındayım. Şöyle bir yandan zırhlarla petimizin level'ını kasıyoruz. Diğer yandan düşen itemlerle de yang çözüyoruz. Böyle bakalım, umarız simyaları bu şekilde halledebiliriz. Ben buradaki lemur muhafızlarının hepsini döndüm. Şimdi diğer bossların yanına gideceğim. Arkadaşlar server başında bastığımız yabilerin borçlarını ödüyoruz. Yaptığımız farm komple boşa gitti diyebilirim. Daha bir sürü ev kuponu borcumuz var. Sağlık olsun, canımız sağ olsun. Burayı deneyimlemiş olduk. Map'te biraz farm yaptık. Aslında hayli farm yaptık. Öyle kayıt dışı antika yeşim falan aldım. Elimdekinden de oldum, öyle söyleyeyim size. dört tane sandığımız var. Buradan çıkacak tabii ki de yakut küpeye, titan kalkanına ve zümrüt küpeye ihtiyacımız var. Şöyle açmaya başlayalım. Elektromanyetik. Bir sunucuda zümrüt küpe çıkaramadım bunlardan. Bunlardan iki yüz iki yüz açtığımı da hatırlıyorum. Çok çıkaramamışlığım var. Hatta hiç çıkaramadım bugüne kadar. Son zaten on dört taneye geldik.
Bunları da hızlı hızlı açalım. Galiba bu sunucu gitmem için elinden gelen her şeyi yapıyor arkadaşlar. Biz de server'ın istediğini yerine getirecek gibiyiz. Çok fazla buradan git Safir'e dönelim. Piyasa çok kötü. Hep kuponları çok pahalı. Farmımızın hiçbir anlamı yok yorumları alıyorum. Ee, o yüzden muhtemelen gidecek gibiyim. Bakayım biraz daha chatle analiz yapalım. Kararımızı verelim. Ona göre bir yol izleyelim. Arkadaşlar altı yüz altmış altıdan borç almıştık. Onları da ödeyelim. S borcumuz kalmasın. Kendisine buradan teşekkür ederim. Arkadaşlar çok ağladım ettim. Dedim ki yerim ağlamasını, bize bu yakışmaz. Abi ben Lodos'a devam edeceğim. Şöyle tatlımı tanıyorsunuz. Birkaç kere daha alışverişimiz olmuştu. Şimdi kendisinden bu simyaları safir ödemeli seksen won'a mı ne alacağız? Bakayım yine bir. Safir'de konuştuk ama karakter atmışım. Ekran gitmiş diye. Her neyse bunu öderken de zaten size gösteririm. Bize hayırlı uğurlu olsun bunlar. Bunları bir artı dört yapalım. Basalım. Çara takalım. Elimizdeki altyapıyla da Yakut'u alacağım. Ondan sonra rush'a başlayacağım. Zodiac çarları kasacağım. Direkt Zodiac'a yapıştıracağım. Tek bana gerekli şey ne abi? İtemlerin altı yedisi. Düzgün bir kuşak. Hitim de zaten var. Neyim eksik? Zaten oyunu bitirmişim. En azından tam anlamıyla rushlayalım. Zodiac'a yapalım. Sunucumuza eşyalar aktaralım. Ben bunları alırım. Aldığımda kayıt açarım. Şöyle verdi kendisi simyaları. Bu yeni simyaları birazdan artı basayım takayım ben. Güzel. Dediğim gibi altyapıyla da şu an bir takım ticaretlerle uğraşıyorum. Simya alacağım. Sağ ol kankam. Bir sonraki alışverişimiz muhtemelen yap. Baba ben Safir'de biraz paraya kıyacağım. Tatlıma hayırlı olsun dedik. Toplam önceden iki yüz won'u on x diyelim. iki yüz won'u on x. Burada aldığımız simyalar yüz elli beş. Doğru mudur diyelim. O doğrular zaten kabule de bastı. Alışverişimizi biliyor. Hemen bir tane yak buldum. Onu almaya gideceğim. Doğruladı. O işi çözelim. Evet. Buraya tutunmamı sağlayan şöyle item de geldi. Mid setimiz hazır. Şöyle kendisiyle bir parlak bir mat. O da bana dört B B S ve bir tane de S T R or savunma yakut veriyor. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. Bir gecede işi çözdük. Ağlamaya gerek yok. Burada oynamaya devam ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar gelen kankalarıma her zamankinden selamlar. Gelişimimizi, size aktarışımızı beğendiyseniz hype'ınızı, like'ınızı, aboneliğinizi alırım. Fikirlerinizi de yorum yapabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Canlı yayınlarımda muhakkak sizleri görmek istiyorum. Birebir sohbet edip merak ettiğiniz sorular varsa bunları cevaplıyoruz. Bazen challenge'larımız oluyor. Onları yapıyoruz. Bayağı eğlenceli geçiyor yayınlarımız. Muhakkak sizleri bekleriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.